Bakkal Lütfü mail atmış abi. Çaylar soğuk diyor, şikayet ediyor.
Söyle ona kendi işine baksın. Yaz ona cevap. Sen de peynirlerin tuzlu diye yaz.
Yazıyorum abi.
Alo.
Hüseyin.
Ne var Emine?
Şükrü'yle laptopunu alıp hemen buraya geliyorsun. Seninle işimiz var.
Ne işimiz var kızım söylesene.
Evliliğimizle ilgili. Çok önemli.
Ne olmuş kızım evliliğimize?
Bak Hüseyin Efendi. Bundan böyle yeni bir döneme giriyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Haberin olsun.
Kızım işim gücüm var, saçmalama.
Acil bir durum var diyorum sana Hüseyin ya. Çabuk buraya gel. Aa.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum. İyi de o. Al şu bizim laptopu. Yengene gidiyoruz, derdi neymiş anlayalım bakalım.
Gidelim abi.
Ulan Hüseyin, bir de Şükriye Hanım köylü dersin. Sen ondan daha glibiksin. Yenge bir telefon ediyor, hemen asker oluyorsun.
Lafın bitti mi?
Bitti.
Espri yapma Yakup, espri yapma. Çay yap. Adamı hasta etme. Yürü İdo.
Şükrü'nün arka adelelerinde çekme mi var? Neden bu geldi?
Kes Emine, neden çağırdın bizi?
İyi, tamam tamam hadi oturun.
Hayrola yenge, laptopu da alın gelin demişsin. Dilekçe mi yazdıracaksın?
Onun gibi bir şey işte.
Nasıl onun gibi bir şey kızım?
Bak Hüseyin Efendi, seninle aramızda bir kontrat imzalayacağız. Karı koca kontratı.
Ne kontratı be? Kiralık daire miyim ben?
Ya evlilik sözleşmesi diye siz bir şey duymadınız mı?
Evlilik sözleşmesi mi? Hüseyin abim bonservis zaten senin elinde yenge. Daha ne sözleşmesi istiyorsun?
Bundan sonra evliliğimizi kurallara bağlayacağız yedek Şükrü. Aç laptopu çabuk. Madde madde her şeyi yazacağız. Bir nevi anayasa gibi yani. Noterden tasdik ettireceğiz.
Yeni yeni icatlar çıkartıyorsun be. Nereden öğreniyorsun kızım bunları?
Yedek Şükrü, yaz kızım. Madde 1. Bundan sonra at yarışı oynanmayacak.
Adam hasta etme be.
Bundan sonra madde 2. Bundan sonra Hüseyin sinirlendiğinde adamı hasta etme Emine diye bağırmayacak. Madde 3. Haftada en az bir kez dışarıda mum ışığında yemek yenecek.
Tövbe de Emine. Mum türbede yakılır. Neden mum ışığında yemek yensin?
Romantizm olaraktan be abi.
Cahil işte. Yaz sen yaz.
Gece yatağa çorapla girilmeyecek.
Sen yatağa çorapla mı giriyorsun abi?
Özelimize girme Yiğido. Karışma sen oğlum.
Haftada en az bir kez diş fırçalanacak.
Çok dedim be yenge. 15 günde bir yapalım şunu. Hüseyin abim meşgul bir adam. Bir de başına bu işi çıkarma.
Ne meşgulü canım ya? Sen de delirtme beni. Aslında günde 3 defa fırçalaması lazım. Ama ben ona gene de insaflı davrandım.
3 defa mı?
E tabi adet böyle.
Adamı hasta etme kızım. İşi gücü bırakıp her gün diş mi fırçalayacağım ben?
Kaç yazayım abi?
Boşluğum olursa fırçalarım.
Ya hiç olmazsa böyle düğünlerde, bayramlarda falan fırçalasın ya.
Çok tek taraflı bir sözleşme oldu bu yenge. Bu sözleşme Hüseyin abimi ipe götürür vallahi.
Karı koca arasına girmesen yedek Şükrü. Yazmaya devam et.
Yahu destan gibi yazdırdın zaten. Ne yazdıracaksın kızım?
Son maddeyi söylüyorum. Bundan sonra Hüseyin Efendi her sabah kahvaltımı hazırlayıp yatağıma getirecek.
Adamı hasta etme kızım ya. Hadi kalk gidiyoruz ben.
Hayır gitmiyorsunuz. Yaz dedim sana. Aç onu.
Ya imzalamam ben sözleşme.
İmzalayacaksın Hüseyin.
Ben sözleşme imzalamam. Yürü.
İmzalayacaksın diyorum. Bana bak yedek Şükrü, otur sen.
Hadi hadi hadi.
Gel sen buraya.
Bak.
Gel dedim sana. Sana buraya gel dedim.